Ee, iyi akşamlar. Ee, hoş geldiniz. Ee, konuşmaya tabii ki Cenk'le başlamak istiyorum. Ya, e, ciddi bir sakatlık geçirdi. Ee, sezonu kapattı. Ee, herhalde bir beş altı aylık süre Cenk'i göremeyeceğiz gibi görünüyor. İnşallah e, bu süre daha da kısalır, en kısa sürede döner. Allah'tan acil şifalar diliyorum. Çok geçmiş olsun kendisine. Çok önemli bir oyuncu. Ee, şampiyonada da milli takımımızın önemli oyuncularından biri olacaktı ama hayatta her şey insanın başına e, gelebiliyor. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Hmm, o yüzden çok geçmiş olsun diyorum. Oyuna gelince bugün için üç puan almak gerçekten çok değerliydi bizim açımızdan. Çünkü Erzurum deplasmanları her zaman zordur. Herkes için zordur. İşte ya kar yağar, hava soğuk olur, yağmur yağar, işte zemin bozuk olur, bir sürü problem olur havadan dolayı tabii. Biz de bu sorunları oyunun içerisinde yaşadık. İşte Cenk gitti, kaybettik, kötü bir sakatlık yaşadı. Larin de aynı şekilde sakatlık oldu. Dorukhan aynı şekilde, işte bazı oyuncularımız herhalde rakımdan da etkilendiler. O yüzden <clears throat> e, oyunsal anlamda iyi mücadele etmeye çalıştık. Bizim için kazanmak her şeyden önemliydi. Artık üç puan almak çok değerli. üç puan alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani oyunsal anlamda tabii ki bir şeyler vermek istiyoruz ama finalde bir çok iyi oynayıp da üç puan almadıktan sonra çok fazla bir anlamı olmuyor. O yüzden artık final odaklı düşünüyoruz ve tamamen final odaklı oynayacağız bundan sonra. Son bir hafta bizim için sezonun en zor haftasıydı. Milli takım arası bize iyi gelir diye düşünüyorduk. Maalesef öyle olmadı. Covid olan oyuncularımız, sakatlar, cezalılar, bayağı bir problem yaşadık bu hafta. Kalan son üç maçı iki galibiyet bir mağlubiyetle kapatmak, e, yani biz yedi puan iyi diyorduk ama altı aldık. Bir puan geride kaldık. E, onu söyleyeyim ama rakiplerimizin oynadığı maçlara baktığımız zaman çok da kötü gibi görünmüyor dışarıdan baktığımız zaman. Artık ligin final bölümüne gireceğiz. Kalan sekiz haftalık sürece gireceğiz. Çok zor bir süreç. E, iki haftada beş maç oynayacak bütün takımlar. Maalesef trafik çok sıkışık. E, oyuncuları da anlamak lazım. Oyuncular çok mücadele ediyorlar. Çok fazla maç oynayan oyuncular var. Lig, milli takım çok fazla maç oynadılar. Yavaş yavaş yorgunluklar ön plana çıkmaya başlıyor müsabakalarda. Ee, onu söyleyeyim ama biz elimizdeki kadroyu en doğru şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Bazen değiştiriyoruz, bazen bekletiyoruz işte. Cezalı oyuncularımız oluyor. Ee, onlar dinleniyorlar. Birileri giriyor, birileri çıkıyor. Ee, belli bir e, grup içerisinde oynamaya çalışıyoruz. İnşallah kalan son bölümde de e, Camiamızdan e, beklentimiz oyuncularımıza güvenmeleri, taraftarımızdan beklentimiz oyuncularına ve bize güvenmeleri. Çünkü biz e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularımızla beraber, yönetimimizle beraber, başkanımızla beraber hepimiz e, maksimum seviyede konsantreyiz ve iyi çalışıyoruz. sekiz haftalık süreçte ne olur? Zor bir sekiz hafta. Herkes işte sekizde sekizden bahsediyor. Ama bu ligde sekizde sekiz biraz zor. Yani çünkü herkes artık çok mücadele etmeye başladı. Aşağıda savaş veren takımlar var. Yukarıda başka bir savaş var. Ortada işte dördüncülük, beşincilik, altıncılık, orada başka bir savaş var. O yüzden sekizde sekiz gibi bir rakamın hiç kimse için söz konusu olacağını düşünmüyorum. Ne kadar az hasar görürsek son plan, son e, kalan sekiz haftada e, bizim için o kadar iyi olur. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.